İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.
Riyaset peşinde koşmazlardı. Allah onlardan razı olsun. Onların güzel ahlakından biri de riyaset peşinde koşmamalarıydı. İnsanlar onlardan birini başa geçirmek istediği veya mühim bir vazife tevcih ettiği zaman hemen kabul etmezlerdi. Bu durumda onlardan biri, ben bu işe ehil değilim derdi. Siz bu işe fazlasıyla ehilsiniz yollu ısrarlara da önem vermezlerdi. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh derdi ki, riyaset, başkanlık kendisine tevcih edilmediği halde onun peşinde koşan kimseden kaçar ve o kimse bu yüzden pek çok bilgilerden mahrum kalır. İçinizden biri 70 sene nefsiyle mücahede etmedikçe riyaset isteğinde bulunmasın. Antaki radıyallahu anh diyor ki, riyaset, riya eşittir, gösteriş sevginin başı, nefsin sevgilisi, şeytan içinde göz aydınlığıdır. Fudayl bin İyaz radıyallahu anh da şöyle diyor: Başa geçmek isteyen kimse yüksek vasıflarla temayüz edebilmesi için başkalarının hep noksanları ve ayıplarıyla anılmasını ister. Kendisinin yanında birisini hayır ve iyilikle yad etseler hoşlanmaz. Riyaset sevdalısı kimse şüphesiz iyi hallerine veda etmiştir. Süfyan-ı Sevri, riyaset ve kadın sevgisini bırakmak sabırdan daha acıdır dermiş. Meymun bin Mehran radıyallahu anh da şöyle dermiş: Biriniz bir iş icabı bir yere giderken başkalarını sizinle beraber yürümeye veya binitinizin peşinden gelmeye davet etmekten sakınınız. Çünkü bu rehberlik durumunda olan bir kimse için bir fitne, uyan kimseler için de bir mezellettir. İbadet ettiği mescitten evine kadar adamları tarafından teşyi edilen ilk şahıs Kaysoğlu Eş'as olmuştur. Kendisi binitli olarak gider, adamları da önünden yürürlerdi. Bunu gören halk, Allah canını alasıca, ne kibirli adammış bu diye söylenirlerdi. Ey kardeş! Sakın riyaset ve ululuk sevdasına düşme. Herhangi bir dünya işinde baş olayım diye çalışma.
İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.